Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gençleri en çok merak ettiği konulardan birini masaya yatırıyoruz. Konumuz arkadaşlar yatırım yapmak. Ama durun, hemen korkmayın. Öyle karmaşık grafikler, anlaşılmaz terimler falan yok. Paramızı nasıl akıllıca değerlendirebiliriz? Geleceğimize nasıl küçük adımlarla yatırım yapabiliriz? Bunları en basit ve en anlaşılır yoldan konuşacağız. Çünkü yatırım yapmak sadece zenginlerin ya da finans uzmanlarının işi değil. Özellikle bizim gibi gençler için zaman en büyük avantajımız. Küçük birikimler bile uzun vadede devasa farklar yaratabilir. O zaman hazırsanız gelin şu yatırım dünyasına birlikte dalalım ve geleceğimiz için ilk adımı atalım. Öncelikle şu temel kuralı aklımıza kazıyalım arkadaşlar. Yatırım bir gecede zengin olma oyunu değildir. Bu bir maraton, sprint değil. Sabır ve düzenlilik en iyi dostlarımız olacak. İlk adım olarak bütçenizi gözden geçirin. Nereye ne kadar harcıyorsunuz? Her ay ne kadar para kenara ayırabilirsiniz? Belki kahve harcamalarınızı biraz azaltarak, belki de kullanmadığınız abonelikleri iptal ederek başlayabilirsiniz. Unutmayın, 50 lira bile olsa bu parayı her ay düzenli olarak yatırıma yönlendirmek hiç başlamamaktan 1000 kat daha iyidir. Bu disiplini kazandıktan sonra yatırım araçlarını tanımaya başlayabiliriz. Gençler için en popüler ve başlangıç dostu yöntemlerden ilki yatırım fonları. Peki nedir bu yatırım fonu? Şöyle düşünün. Tek başınıza gidip farklı farklı şirketlerin hisselerini almak hem riskli hem de maliyetli olabilir. Yatırım fonları ise birçok yatırımcıdan toplanan paralarla profesyonel yöneticiler tarafından yönetilen bir portföydür. Yani siz tek bir fona yatırım yaptığınızda paranız aslında onlarca hatta yüzlerce farklı hisse senedi, tahvil veya altına dağıtılmış olur. Bu da riski dağıtmak anlamına gelir. Bankanızın mobil uygulamasından bile kolayca alıp satabileceğiniz teknoloji fonları, sürdürülebilirlik fonları gibi ilgi alanınıza yönelik birçok farklı fon türü mevcut. Başlangıç için bence harika bir seçenek olarak yatırım fonlarını önerebilirim arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci popüler seçeneğe. Bireysel emeklilik sistemi yani BES. Adından da emeklilik geçtiğine bakmayın. Bu aslında gençler için muhteşem bir uzun vadeli birikim aracı. BES'in en büyük avantajı ne biliyor musunuz? Devlet katkısı. Siz ne kadar para yatırırsanız devlet de üzerine %30 ekliyor. Yani siz 100 lira koydunuz, devlet de 30 lira ekledi. Ve bu durumda birikiminiz anında 130 TL oldu. Böyle bir getiri başka hiçbir yerde bulamazsınız. Üstelik biriken paranız yine sizin seçtiğiniz fonlarda değerleniyor. 18 yaşını dolduran herkes BES'e başlayabilir. Gelecekteki kendinize yapacağınız en güzel iyiliklerden birisi olabilir.
Şimdi biraz daha heyecanlı bir alana geçelim isterseniz. Bu alan arkadaşlar hisse senetleri. Bir şirketin hissesini aldığınızda aslında o şirkete ortak oluyorsunuz. Şirket kar ettikçe, büyüdükçe sizin de yatırımınız değer kazanıyor. Tabii ki riskleri de var. Şirket kötü performans gösterirse paranızın değeri düşebilir. Bu yüzden başlangıçta güvendiğiniz ürünlerini kullandığınız, geleceğine inandığınız büyük ve köklü şirketlerle başlamak en mantıklı seçenek olacaktır. Mesela sürekli kullandığınız bir telefon markası, alışveriş yaptığınız bir süpermarket zinciri ya da bir havayolu şirketi. Ama unutmayın, tüm paranızı tek bir hisseye yatırmak çok risklidir. Buna tüm yumurtaları aynı sepete koymak denir. Portföyünüzü çeşitlendirmek, yani paranızı farklı hisselere ve yatırım araçlarına dağıtmak hayati önem taşır. Peki altına ne dersiniz? Altın binlerce yıldır güvenli liman olarak görülen bir yatırım aracıdır. Özellikle piyasalarda belirsizlik olduğunda yatırımcılar altına yönelir. Bankanızdan gram altın hesabı açarak fiziki olarak saklama derdi olmadan kolayca altın alıp satabilirsiniz. Özellikle uzun vadede enflasyona karşı paranızın değerini korumak için portföyünüzün bir kısmını altında tutmak akıllıca bir strateji olabilir arkadaşlar. Her ay düzenli olarak küçük miktarlarda gram altın biriktirmek yıllar içinde önemli bir birikime dönüşebilir. Bir diğer seçenek de döviz, yani yabancı para birimleri. Dolar, euro gibi para birimlerine yatırım yapmak da günümüzde oldukça yaygın. Ancak döviz kurları çok dalgalı olabilir ve politik, ekonomik birçok faktörden etkilenir. Bu yüzden döviz yatırımı biraz daha fazla takip ve bilgi gerektirir. Sadece de dolar yükselecek diye tüm paranızı dolara yatırmak yerine bunu da portföyünüzü çeşitlendirmek için bir araç olarak düşünebilirsiniz. Örneğin yurt dışı seyahati ya da eğitimi gibi bir hedefiniz varsa şimdiden döviz biriktirmeye başlamak en mantıklı seçenektir. Son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz bir alan daha var. Kripto paralar, yani Bitcoin, Ethereum ve binlercesi. Bu alan çok yüksek getiri potansiyeli sunsa da aynı zamanda aşırı derecede riskli ve dalgalıdır. Bir günde %21 artarken ertesi gün %30 düşebilir. Eğer bu alana ilgi duyuyorsanız öncelikle çok iyi araştırmanızı, teknolojisini anlamanızı ve en önemlisi kaybetmeyi göze alabileceğiniz çok küçük bir miktarla başlamanızı tavsiye ederim. Kripto paraları bir yatırım aracı olarak değil, daha çok yüksek riskli bir spekülasyon aracı olarak görmek başlangıçta daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Şimdi toparlayacak olursak, genç bir yatırımcı olarak yol haritamız ne olmalı? Şimdi birincisi arkadaşlar, bir bütçe yapın ve ne kadar birikim yapabileceğinizi belirleyin.
İkincisi, düzenli olun. Her ay küçük de olsa bir miktar ayırın. Üçüncüsü arkadaşlar, riskinizi mutlaka dağıtın. Tüm paranızı tek bir yere kesinlikle yatırmayın. Fonlar, hisseler, altın, BES gibi farklı araçlarla sepetinizi çeşitlendirin. Dördüncüsü, mutlaka sabırlı olun. Yatırım uzun bir yolculuktur. Kısa vadeli dalgalanmalardan panik yapmayın. Ve son olarak öğrenmeye her zaman devam edin arkadaşlar. Finansal okuryazarlığınızı arttırmak yapacağınız en iyi yatırımlardan birisidir. Unutmayın, en iyi yatırım kendine yapılan yatırımdır. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Bankaların yatırım danışmanlarından, aracı kurumların eğitimlerinden ve bizim gibi içerik üreticilerin videolarından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ama en önemlisi kendi araştırmalarınızı yapıp kendi kararınızı vermeniz. Başkasının tavsiyesiyle değil, kendi bilginizle hareket edin. Her zaman küçük adımlarla başlayın. Deneyim kazandıkça portföyünüzü de büyütün. Bugün atacağınız o küçük adım 10-20 yıl sonraki hayatınızda kocaman bir fark yaratacaktır. Gelecekteki siz bugünkü size emin olun teşekkür edecek arkadaşlar. Umarım bu video yatırım dünyasına ilk adımı atmanız için size cesaret ve ilham vermiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında sizin yatırım maceralarınızı ve sorularınızı duymayı çok isterim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize ve geleceğinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.